Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ısı sıcaklık konusuyla ilgili soru çözümümüze devam edeceğiz. Paraf kaynağımızdan hal değişimi ve ısıl denge ile ilgili soru çözeceğiz bugün. dokuzuncu fasikül üçüncü testimizle başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen sizler de benimle beraber notlarınızı alın gençler. Hemen birinci sorumuza bakalım. X katısının sıcaklık ısı grafiği verilmiştir. Cismin katı haldeki öz ısısı bir bölü iki kalori bölü gram santigrat derece olduğuna göre erime ısısı kaç kalori bölü gramdır diyor. Şimdi arkadaşlar cismim burada e, ne yapacak arkadaşlar? Öz ısısına bir bölü iki katı haldeyken ne yapacağım o zaman sıcaklık değişimi olduğu için? Öncelikle şuradan başlıyorum. Q eşittir M C delta T biliyorsunuz bizim genel ısı sıcaklık formülümüz. Şimdi burada Q'ya baktığımda Q sıfırdan dört yüze yükselmiş. O zaman ısıma ne yapıyorum? Ne diyorum? dört yüz. Kütleyi bilmiyorum. Öz ısısı da katı haldeyken neymiş cismimin? bir bölü iki. Sıcaklık değişimine baktığımda seksen eksi sıfırdan seksen olarak yazıyorum. Bunlar sadeleşiyor. Burada ne kalıyor? kırk. Bu da dört yüzde sadeleştiği zaman M kütlem ne olur gençler? on gram olur. Şimdi on gramı buldum. Artık bir ne var burada? Hal değişimi var. Erime olayı gerçekleşecek. Zaten bana erime ısısını soruyor. Q eşittir. Hal değişiminde neyi kullanıyorum artık ben? L erime ısısını sorduğu için bunu kullanıyorum. Çünkü burada artık sıcaklığım sabit. Isıya baktığımda dört yüzden bin iki yüze yükselmiş. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? bin iki yüz eksi dört yüz eşittir on gramdı. Kütleyi buldum çünkü ben. L E. Şimdi buradan sekiz yüz bulurum. Onu da on çarpı L E dersem sadeleştirdiğimde benim L E'm kaç gelecektir erime ısım? seksen bölü kalori bölü gram olarak çıkacaktır. Cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan. Hemen ikinci soruya bakalım. Isı verilen bir maddenin sıcaklık zaman grafiği bir, iki, üç ile verilenlerden hangisi olabilir? Isı verilen bir madde dediğimiz için sıcaklık dengede sabit kalabilir, artabilir ama azalması söz konusu olamaz. O zaman ne diyebilirim? bir ya da iki diyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Isıl dengede su buz karışımına ısı verildiğinde kaptaki suyun sıcaklık ve ısı grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre başlangıçta su kütlesi buz kütlesinin kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar başlangıçta buz kütlesini bulurken benim şurada sıcaklık değişimim yok şu anda, hal değişimi. Bakın burada ısım ne kadar? Q kadar. Yani Q kadar ısı kütlesi nedir burada? Buzun kütlesini düşüneceğim. Ve benim burada dikkat edeceğim şey L buz. Çünkü neyi alacağım ben arkadaşlar? Ee, buzun Erime, buzun erime ısısı. Buradan Q kadar demiştik. Tekrar yazalım. M buz çarpı zaten L buz kaç arkadaşlar? seksen. Şimdi bu benim elimde var. Buraya geldiğimde ise artık Q nedir arkadaşlar? üç Q eksi Q'dan iki Q. iki Q olduğu zaman ise toplamda ne var şimdi? Hem buz kütlesi var hem de artı su kütlesi var. Buna da M su derim. Çarpı e, suyun öz ısısı nedir arkadaşlar? bir. Bunu alacağım ve sıcaklık değişimim sıfırdan kırka yükseldiği için kırk olarak alacağım. Bunları şu şekilde sadeleştirdiğimde iki çarptığım zaman dört tane M buz kütlesi neye eşit olacak arkadaşlar? M buz artı M su kütlesine eşit olacak. Buzu da bu tarafa attığımda üç tane M buz kütlem bir tane M su kütleme eşit olursa bana su kütlesinin buz kütlesinin kaç katı olduğunu sormuş. O zaman nedir derim? Cevap Bursa üç katıdır derim. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda aynı maddeden yapılmış eşit kütleli K L M cisimlerinin ısıtılmadan önce ve sonraki sıcaklıkları verilmiştir. Cisimlerin yapıldığı maddenin erime sıcaklığı yirmi santigrat derece olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu maddeler aynı maddeden yapılmış eşit kütleli K L M maddelerinin, cisimlerinin ısıtılmadan önce ve sonraki sıcaklık değişimlerini vermiş. Buraya baktığımda son sıcaklığı ilk sıcaklığından çıkarttığım zaman ne bulurum? yirmi. Burada da yine son sıcaklıktan ilki çıkarttığımda yirmi bulurum. Burada ise son sıcaklıktan ilkini çıkarttığımda yirmi dört olarak santigrat derece olarak bir sıcaklık değişimi bulurum. Bana burada hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi M'nin sıcaklık değişimi K'nınkinden nedir? Fazladır demiş. Doğru. K ve L'nin sıcaklık değişimleri eşittir demiş. Şimdi buradaki e, cevabımızı şu şekilde yorumlayabiliriz. K ve L'nin sıcaklık değişimi nedir arkadaşlar? Baktığım zaman yirmi yirmi olduğu için bunu da doğru kabul edebilirim. Evet, ama K ve L'nin ısı değişimleri eşittir demiş. Şimdi sıcaklık değişimlerinin eşit olması ısı değişimlerinin eşit olduğu anlamına gelmeyecek. Çünkü bunların erime sıcaklıkları yirmi santigrat derece ama sıcaklık değişimleri, yani ilk sıcaklıkları ve son sıcaklıkları birbirinden farklı. O yüzden ısı değişimleri kesinlikle eşittir diyemem. Sadece sıcaklık değişimleri eşittir diyebilirim. O zaman cevabım da ne olur arkadaşlar? Sadece bir ve iki olarak Ceyhan diyebilirim.
Hemen bir sonraki soruma bakıyorum. Bu sorumuzda arkadaşlar T bir sıcaklığındaki X katısı ısı hızı sabit bir ocakla ısıtıldığında sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur demiş. Şimdi T iki maddenin erime sıcaklığıdır diyor. Yani şundan bahsediyor. T iki sıcaklığı maddenin erime sıcaklığıdır. Çünkü şurada bir hal değişimi olacak ve T iki de e, erime gerçekleşecek demiş. Evet doğru. Cismin kütlesi artarsa T ikisi artar demiş. Şimdi burada ısı hızı sabit diyor. Q eşittir M C delta T demiştik. Şimdi bana dediği şey şu. Ee, Isı hızı sabit ve cismin kütlesi arttığı zaman T ikinin arttığını söylüyor. Ama sıcaklık değişimi kütle arttığı zaman ne olması lazım? Aslında azalması lazım. Isı hızı sabit olduğu için. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Yanlış olur. Cismin kütlesi artarsa T iki artar. Buradaki T ikiyi diğeriyle karıştırmayalım. Buradaki T iki zaman. Kütle arttığı için tabii ki T ikide ne olacaktır arkadaşlar? Süre olarak daha da uzayacağı için artacaktır. Cismin kütlesi azalırsa alfa artar diyor. Cismin kütlesi azaldığı zaman e, hal değişimine girme e, süresi de ne olacaktır? Azalacaktır. E, azaldığı zaman örneğin şöyle bir yere gelecekse ne olacaktır arkadaşlar? Alfası kesinlikle artacaktır diyebiliriz. Ocağın ısı hızı artarsa T bir azalır diyor. Tabii ki ısı hızı arttıkça ne olacak arkadaşlar? Süremiz de azalacaktır. Daha da hızlı gerçekleşeceği için daha kısa sürede olacağından dolayı azalır diyebiliriz. O yüzden nedir arkadaşlar? Bu da doğru. Yani iki yanlış, diğerleri doğru. Bu da hangi şıkkımızda var? Ee, bakalım Denizli'de bir, üç, dört ve beş olmak üzere Denizli şıkkımız nedir arkadaşlar? Doğrudur deriz. Hemen bir sonraki soruya bakacağız. Isı hızı sabit ısıtıcılarla ısı hızı sabit diyor. Eşit kütleli K L katılarının sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdaki niceliklerden hangisi her iki madde için eşittir diyor. Katı haldeki ısı sağları. Şimdi cisimlerin katı haldeki neyini soruyor? Yani örneğin şöyle düşünelim. Q eşittir M C delta T, ısı sahası neydi? M C'leriydi. Bunların sabit ısıtıcı olduğunu, ısının sabit olduğunu söyledik. E, katı haldeki ısı sahalarının eşit olması için sıcaklık değişimlerinin eşit olması lazım. Ama sıcaklık değişimleri eşit olmadığı için buna ne diyemem? Eşittir diyemem. E, erime sıcaklıkları diyor. Erime sıcaklıklarına baktığımda yine dediğim gibi sıcaklık değişimleri farklı olduğu için erime sıcaklıkları da farklıdır. Erime ısıları nedir arkadaşlar? Şimdi bunlar özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyorlar ve gördüğünüz gibi erime süreleri, yani hal değişim noktaları şurada gerçekleşiyor ve zaman olarak aynı. O yüzden erime ısıları nedir arkadaşlar? Eşittir diyebilirim. Katı haldeki öz ısıları diyor.
Şimdi ben bu cismin eşit kütleli olduğunu biliyorum ama öz ısı ayırt edici bir özellik ve bu maddelerin öz ısıları kesinlikle eşittir diyemem. Ee, sıvı haldeki öz ısıları da aynı şekilde eşittir diyemeyiz. O yüzden pardon bunlar da yanlış olacak arkadaşlar. Cevabımız hangisi eşittir olduğuna göre ne diyeceğiz? Ceyhan erime ısılarıdır diyeceğiz arkadaşlar. Hemen yedinci sorumuza bakıyoruz. yedinci sorumuzda da e, hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Buraya baktığımda içlerinde yetmiş santigrat derece, altmış santigrat derece, iki M ve M gram su bulunan şekildeki özdeş K L kapları yirmi santigrat derecede bir odaya konulup yeterince bekletiliyor. Hangileri doğrudur? K ve L'nin son sıcaklıkları kesinlikle ne olacak arkadaşlar? Tabii ki dengede olması için eşit olacak son sıcaklıkları. K ve L'nin ısı değişimleri eşit olur demiş. Şimdi arkadaşlar sıcaklık, son sıcaklık yirmi santigrat derece olan bir odaya konuluyor. Sıcaklık değişimleri ve kütleleri farklı olduğu için ısı değişimleri eşittir diyemem. Aynı şekilde yine sıcaklık değişimlerine de eşittir diyemem. Sadece nedir doğru olan benim için? A şıkkı yani Adana olur. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Aynı maddeden yapılmış farklı sıcaklıktaki K L cisimleri ısıca yalıtılmış ortamda yan yana konuluyor diyor. ISIL denge sağlandığında niceliklerinden kaç tanesi her iki cisim için kesinlikle aynı olur? Şimdi ısıl denge sağlandığında sıcaklıkları farklı iki madde K L ama aynı maddeden yapılmış diyor. Aynı maddeden yapıldığına dikkat edelim. Kesinlikle aynı olur. Isı değişimleri birbirinden ne olacaktır arkadaşlar? Farklı olacaktır. Farklı sıcaklıkta. Ee, sıcaklık değişimleri tabii ki farklı olacaktır. Ee, aynı olabilecek. E, hacimleri zaten farklı. Ne diyebilirim? Toplam iç enerji ve öz kütleleri aynı maddeden yapıldığı için iki tanesini en azından kesinlikle ne diyebilirim? Doğrudur diyebilirim. Evet, buna bakalım. Düşey kesiti verilen kap altmış santigrat derece yirmi santigrat derecede su akıtan K L musluklarıyla doldurulacaktır. Kabı tek başına K musluğu iki T, L ise üç T sürede doldurabildiğine göre iki musluk beraber açılıp tamamen doldurursa karışımın sıcaklığı kaç santigrat derece olur diyor. Şimdi arkadaşlar bu musluk iki T sürede, diğeri de üç T sürede dolduruyor. Aslında bunların ikisi de aynı kabı doldurduğu için debilerinin eşit olacağını düşünürsek şöyle düşünebilirim. Bu üç M kadar doldururken buna iki M diye düşünebilirim. O zaman ne derim arkadaşlar? Bir de şu var, şuna dikkat etmemiz lazım. Ee, T denge sıcaklığı çok önemli. Zaten bana karışımın sıcaklığı dediği aslında dengedeki sıcaklığı da soruyor bana. Şöyle düşünebilirim. Q eşittir M C delta T'den yola çıkarak Bunun e, M'i nedir arkadaşlar? üç M, C'si nedir? Su olduğu için bir. Delta T'ye baktığımda en yüksek sıcaklık altmış. yirmi santigrat, pardon altmış santigrat derece. Küçük olan da yirmi santigrat derece. Denge sıcaklığı altmıştan daha küçük olacağı için altmış eksi T diyebilirim. Son karışımın sıcaklığı için konuşuyorum. Buna da iki M dersem arkadaşlar, iki M yine bir e, suyun öz ısısından. Sıcaklık değişimi bu sefer ne olacaktır? T daha büyük olacaktır yirmiden karışımın sıcaklığı. Buna baktığımda şu M birler birbirini götürdüğü zaman yüz seksen eksi üç T eşittir iki T eksi kaç ediyor? kırk. Bunu bu tarafa attığımda iki yüz yirmi eşit iki yüz yirmi eşittir beş T dersem benim son sıcaklığımda ne olacaktır arkadaşlar? kırk dört. Karışımın sıcaklığı da ne olacaktır? kırk dört santigrat derece olacaktır derim. Cevabım Ceyhan. Bir sonraki soruma bakıyorum. onuncu soru. Bu soruda da arkadaşlar sadece birbiriyle ısı alışverişi yapan yüz santigrat derecedeki on gram su buharı on santigrat derecedeki kaç gram buzun sıcaklığını yirmi santigrat dereceye yükseltir diyor. Burada şimdi yüz santigrat derecede bir su buharım var. Önce buhar halinde şöyle bir düşünelim. Ee, sonra bu yüz santigrat derecede su olacak. Arkadaşlar aynı zamanda buzda ne olacak? yirmi santigrat dereceye yükselecek. yirmi santigrat derecede tekrar şurada bir sıcaklık değişimi var. Ee, ve şöyle düşüneceğim. sıfır santigrat derecede su ve sıfır santigrat derecede buz olarak düşünecek olursam dengede kalması için yirmi santigrat derecede bir e, dengeyi bulmaya çalışıyorum. Çünkü yirmi santigrat dereceye kadar yükseltir kaç gram diye soruyor. Burada baktığımda şuradaki hal değişiminden dolayı Q eşittir neydi arkadaşlar? on gram benim buharımın buharın e, e, erime ısısına baktığımda beş yüz hal değişim ısısı pardon beş yüz kırk L buhar, yanlış ifade etmeyelim pardon arkadaşlar. Ne eder burası? beş bin dört yüz kalori eder ısısı. Şuraya geldiğimde artık bir sıcaklık değişimim var. Burada ısı ne olacak arkadaşlar? Q eşittir. M neydi? on. C nedir? bir. Sıcaklık değişimim burada neydi? M C delta T'den yola çıkarak söylüyorum. Buraya geldiğimde sıcaklık değişimim seksen olacak. Q da buradan kaç gelecek arkadaşlar? sekiz yüz kalori de buradan gelecek. Burada ise bir hal değişimim var. Q eşittir M çarpı bir neyim var? L buz hal değişimi, yani seksen alacağım. Şurada ise arkadaşlar Q eşittir sıcaklık değişiminden dolayı M çarpı bir Sıcaklık değişimim kaç olacak? yirmi. Bunu da aldığımda toplamda şurada neyim var arkadaşlar benim? yüz M'im var. O da neye eşit gençler? Bakın beş bin dört yüz kalori buradan, sekiz yüz de buradan gelirse altı bin iki yüz kalorilik bir ısıya eşit olacak. E benim o zaman bulmam gereken şey şu yüz M'di. Kaç kütleyi soruyor bana zaten. Bunu da yazdığım zaman ne diyebilirim arkadaşlar? Şunları sadeleştireceğim. Kütlem benim sadeleştiği zaman altmış iki gramı verecek. Tabii şuradaki birimi kalori olarak değil, bunlar sadeleşeceği için birimler burada da var çünkü kalorileri sadeleştirdik. Onlar birbirini götürecek. Kütlemiz ne olacak arkadaşlar? altmış iki gram olarak bulunacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki soru çözümünde yine görüşeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Notlarınızı mutlaka alın. Hepinize güzel günler, güzel çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.